Haberin merkezinden, A T V Haber Merkezi'nden iyi akşamlar. Bugün üç Aralık iki bin yirmi beş Çarşamba. Cumhurbaşkanı Erdoğan AK Parti Grup Toplantısı'nda kürsüdeydi bugün. Terörsüz Türkiye sürecinde C H P Genel Başkanı Özgür Özel'in DEM Partilileri hedef alarak başlattığı cellat tartışmasına sert sözlerle yüklendi. Özel'e aynaya bak celladı orada göreceksin ifadesini kullandı. Terörsüz Türkiye sürecine ilişkin konuştu Erdoğan. Bu sefer başaracağız dedi. Provokasyonlara karşı da uyardı. Şırnak ziyareti sırasında koruma şovuna imza atan ve sonrasında M H P lideri Devlet Bahçeli'ye hedef alan Mesut Barzani'ye de açıklamalar kabul edilemez. Bu vahim hata düzeltilmelidir diye tepki gösterdi.
Sayın Özel, eğer cesareti varsa ve bir cellat görmek istiyorsa aynaya baksın. C H P'nin geçmişine baksın. Celladı orada zaten görecektir.
Hedefinde C H P Genel Başkanı Özgür Özel'in fitilini ateşlediği cellat polemiği vardı. C H P'ye cevabını kendi tarihi üzerinden verdi.
Neymiş? DEM Parti'nin terörsüz Türkiye sürecine katkı vermesi Stockholm sendromu imiş. Yani celladına aşık olmakmış. Ya sen ömrün boyunca hiç mi C H P'nin utanç lekeleriyle dolu tarihini okumadın? Merhum Menderes'i adım adım dar ağacına kimin taşıdığını, Kürt kardeşlerimizin kanını kimin döktüğünü benim milletim çok iyi bilir.
Cumhurbaşkanı Erdoğan AK Parti grup toplantısında konuştu. C H P'ye eleştirilerini parti içindeki krizler ve yolsuzluk soruşturmaları üzerinden sürdürdü.
Siz gidin kurultay üstüne kurultay yapın. Kendi iç meselelerinizle ulaşın. Pisliklerden arının. Yolsuzluk yapanları ayıklayın. Bize gölge etmeyin, o bize yeter.
Erdoğan satır aralarında C H P'nin İmralı'ya gitmeme kararını da eleştirdi.
Kürt kardeşlerim herkese bunlar için sadece bir oy deposu. Ama artık yutmazlar. C H P zihin kodlarındaki faşizmi dışa vuruyor. Biz tüm Türkiye'yi kucaklamaya devam edeceğiz.
Sözü terörsüz Türkiye sürecine getirdi.
iki bin on üç yılında çözüm için baldıran zehri içmek gerekirse biz o baldıran zehrini de içeriz dediğimiz gündeki kararlılığımız neyse bugün de aynı iradeyi taşıyoruz. Bu sefer Başaracağız.
Erdoğan sürece yönelik provokasyonlara karşı uyarırken özellikle gençlere seslendi.
Ana muhalefetin belediyelerde ortaya çıkan yolsuzluklarını perdelemek için topluma karamsarlık pompaladığını çok net görüyoruz. Sanal alemde sizi kutuplaştıran o yayınların nereden, kimler tarafından yapıldığı işte tek tek ortaya çıkıyor. Bunlara aldanmayın.
Ve Mesut Barzani'nin Şırnak ziyareti üzerinden M H P lideri Devlet Bahçeli'yi hedef alan skandal açıklamaları.
Sayın Devlet Bahçeli'yi hedef alan dünkü saygısız ve hadsiz açıklamaları asla tasvip etmediğimizi ifade etmek isterim. Gerekli diplomatik adımlar atılmış, izahat yapılması istenmiştir. Bu vahim hatadan bir an önce dönülmeli ve düzeltilmelidir.